Bana ölümden korkmuyor musun diyorlar. Neden korkayım ki? Ben bu dünyada cehennemi bile yaşamışım. En sevdiğimi Azrail'im olarak görmüş. Kollarında her gün can vermişim. Eğer ruhun bedenden gitmesi ise ölüm, en sevdiklerim beni benden edeli çok oldu. Şöyle bir düşünsene. İnandığım sırtından vurmuş. Güvendiğim yarı yolda bırakmış. Sevdiğim hayatımı kasıp kavurmuş, küle çevirmiş. Yani demem o ki, ben zaten bu dünyada ölümün her türlüsünü yaşamışım. Ölümden ben daha ne diye korkayım ki? Ölümden ben ne diye korkayım ki? Ölümden neden korkmuyorsun diyorlar. Bu dünyadan ne kadar çok çektiğimi, kurduğum hayallerin nasıl birer birer parçalandığını, en sevdiğim kapılardan nasıl ümitsizce döndüğümü, her gün aldığım yaraları bilmiyorlar. İçimde sakladığım, asla gün yüzü görmeyecek kırgınlıklarım, yarı yolda dönüp beni satan en yakın bildiklerim, şu kısacık ömür zamanına harcadığım yıllarım, geriye asla gelmeyecek yaşama sevincim, her gün zaten ölmek değil miydi? Geriye her baktığımda, hayatında hüzünden başka bir şey görmemek, umut ve hayal yıkıntıları arasında kaybolup gitmek, iliklerine, ciğerlerine kadar umutlarını kaybetmek, zaten her gün ölmek değil mi? O zaman ben ölümden ne diye korkayım? Ben zaten yaşarken sırtından, kalbinden yüzlerce yara almış biriyim. İhanetin her türlüsünü görmüş, karanlığın her odasında yaşamış biriyim. Ölüm her şeyi bırakıp gitmekse, ben zaten hiçbir şeyin sahibi olamadım. Yalnızlık da bana hiç yabancı değil zaten. O halde ölümden ne diye korkayım?